Gelelim Türkiye'nin başka bir kronik meselesine. O da kadın cinayetleri. Artık bir kader gibi yaşıyoruz. İsimler geliyor geçiyor önümüzden, bir film şeridi gibi geçiyor ama her yeni gelen isim yeni bir ismi daha arkasından sürüklüyor. Son bu hafta karşımıza gelen isim Sıla Şentürk'tü. Giresun'da 16 yaşında yaşayan bir kızımız. Ne yazık ki koruyamadık, kollayamadık ve de bir erkek cinayetine kurban verdik kendisini. Şimdi anladığımız kadarıyla Bakan Bozdağ yeni bir kadına cinayetlerle ilgili, indirimlerle ilgili yeni bir düzenlemeye gidiyor. İşte adam gidiyor kadını öldürüyor, takım elbise giyiyor, 5 yıl indiriliyor. İşte bu hafta yine duydunuz. Belçika'da 4 kişiyi öldürmüş, 15 yıl yatmış. Demiş ki ben ömür boyu hapis cezası vermişler. Cezamın kalanını Türkiye'de çekmek istiyorum demiş. Adam Türkiye'ye gelmiş, Side'de plajda elini kolunu sallayarak dolaşıyor. Serbest kalmış. İnsan aklının alacağı şeyler değil. Şimdi burada da mesela Sıla Şentürk olayına bakıyorsunuz. Kırmızı Pazartesi romanı vardır. Göstere göstere gelmiş yani bir cinayet. Önce bir koruma istemiş, adam tutuklanmış. Sonra şikayetinden vazgeçmiş Sıla. Adam dışarı çıkmış. Tekrar koruma evine gitmiş. Sen misin beni şikayet eden diye adam gitmiş öldürmüş. Yani hep beraber koruyamamışız Sıla'yı. Bu düzen böyle mi gidecek? Acaba daha kaç kadını kurban vereceğiz bilmiyorum ama artık hani Sayın Bakan Bozdağ'ın çok radikal bir adım atması gerekiyor. Öyle şey değil yani. Hani bundan sonra tıpkı sağlıkçılara yönelik şiddette olduğu gibi yani. Bir adam ya dur benim işte yakınımın koluna iğne vuruyordu, canını yaktı, şu doktorları evire çevire döveyim, hemşireleri yaralayayım diyemeyeceği kadar ağır cezaların gelmesi gerektiği gibi kadın cinayetlerinde de dur abi ben bunu öldürürüm, ondan sonra işte giderim mahkemede avukatın dolduruluşuyla o bana şunu dedi, hakaret etti, ben de ona o yüzden yaptım derim, bu işten yırtarım. İşte öldürdüğüm kadın yanıma kar kalır, müebbet yerine 5 yıl 10 yıl yatarım çıkarım diyememeli. Yani bunları öyle bir yere koymalıyız ki sağlıkçılara ve kadınlara yönelik veya farklı suçlara yönelik cezaları bunların affı olmamalı. Genel aflara bile sokulmamalı yani. Hani bırakın indirimi. Bunun için de bakalım Bakan Bozdağ'ın yaptığı bu şeyden ne çıkacak? İyi hal indirimi şu anda tartışılıyor. İyi hal indiriminin kaldırılması ve de buradan nelerin çıkacağı da şu anda günümüzde hala en çok konuşulan konuların başında geliyor. Yunanistan'da da ilginç gelişmeler var. Türkiye ilk kez biraz ses tonunu yükseltti bu hafta. Özellikle bu kıta sahanlığı araştırmasıyla ilgili hak istiyorlar. Biliyorsunuz 6 mile çıkarttılar, 12 mile çıkartıyorlar. Yani bir sürü zırvalıkla uğraşıyor Türkiye. Bugüne kadar da hep aşağıdan alınıyordu ama ilk kez Yunan Dışişleri Bakanı Dendias'la Türkiye'nin Oslo Büyükelçisi arasında kıta sahanlığı tartışması artık somut bir şekilde ortaya çıktı.
Türkiye Büyükelçisi Çorban bir konferansta karşı karşıya geldi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilan nedeni Yunanistan'ın tek taraflı olarak karasularını 12 mile çıkaracağı açıklamasıydı diye bir açıklama yaptı. Bunun yapılması Türk sularını ve Türkiye'nin uluslararası sulara ulaşma imkanı fiilen kilitleyecekti dedi. Türkiye kendi karasularında sıkıştırılacaktı. Dayatmaya çalıştığınız şey budur diye bir polemiğe girdi. Ve de karşılığında da Dendias dedi ki gerçek şu ki Yunanistan'la Türkiye arasındaki farklılık çözülebilir. Tek bir ön şartla Türkiye'nin 21. yüzyıla gelmesi, Türkiye'nin 19. yüzyılda kalırsa Kanuni Sultan Süleyman'ın Akdeniz'de armada bulundurarak ilişki yürüttüğü dönemde kalmayı sürdürürse ilerleyemeyiz dedi. Yani şimdi burada Türkiye'nin %100 haklı olduğu bir durumla karşı karşıyayız ve Yunanistan tatlı tatlı kaşıyor bunu. Görmezden gelmemizi istiyor. İşte kimi kayalıklara çöküyor. Silahlandırılmayacak adaları silahlandırıyor. Yani silahlandırılmaması şartıyla verilen adaları silahlandırıyor ve bir oldu bittiyle Türkiye'yi bu işte oldu bittiye getirmeye çalışıyor. Bunlar zırva yani. 19. yüzyılda efendim Kanuni Sultan Süleyman mesele şeyine çevirmeye çalışıyormuş. Ne alaka? Yani şu anda Yunanistan'ın özellikle bu ilan ettiği 12 mile genişletme şeyini kullansanız bir de diyorlar ki adalardan da genişleyecek. Neredeyse adamlar Türkiye'nin içine girip bir kısmını vereceğiz yani. Hani o kadar yani hak iddiası var. Türkiye'de bugüne kadar gayet yumuşak bir şekilde bunlara durmaya, direnmeye çalışıyor. Ve de şu anda özellikle Yunan yönetimi Mitsotakis'in sürekli olarak tehditvari bir konuşmaları vardı. Bu hafta da biliyorsunuz özellikle Dışişleri Bakanı Birleşmiş Milletler'e bir mektup gönderdi. Dedi ki ya bu adamlar ne yapıyor artık bir durdurun bunları dedi. Bu mektupta da özellikle Türkiye'nin haklarının altı çizildi.